Boşuna para vermenize gerek yok arkadaşlar. Hayvanların canına kıymanıza da gerek yok.
Evet arkadaşlar, şimdi size şunu anlatayım arkadaşlar. Merhabalar, hepinize hobi bahçemizden selamlarımızı iletiyoruz. Burada biz sosyal medyada ortaklaşa yapmış olduğumuz bu projede bu bahçenin yapımı, dikimi, ekimi, zararlara karşı mücadelemiz, en büyük sorunumuz burada köstebekti. Vallahi sağ olsun. Şimdi biz Sivri enişte deriz bu. Kendisi Anamurlu ve Çatalbadem'in eniştesi.
Bak, bak, bak.
Böyle bir formül buldu arkadaşlar. Şimdi biz bunu bu şekil bahçemizin her tarafına yayacağız arkadaşlar. Daha sonra bu canlılara biz zarar vermeden davetsiz misafirlerimizi buradan göndereceğiz. Şimdi eniştem bunu nasıl yaptın anlatır mısın?
20 santim tel.
Evet.
Geri dönüşümlü şişe.
Evet.
1,5 metrelik 8'lik çubuk demir. Olay bu.
Evet. Nasıl yaptın onu şöyle bir eline alıp da bir tarif edebilir misin?
Deliyorsun.
Ya gösterelim onu enişte.
Küçük deliklerle deliyorsun.
İzleyicilerimiz, evet.
İçten içe, içten içe alıyorsun.
Evet.
En son bağlantıyı veriyorsun. Olay bu.
Evet. Evet. Eniştem ben Hobi Akademisi'nin YouTube kanalı adına hobi bahçemize böyle bir armağanın oldu.
Masrafsız.
Ben bu örnek projenizi birazdan zaten paylaşacağım. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın. Var mı sözün?
Sözüm herkese karşılıksız yapabiliriz. Sıkıntı yok.
Önemli olan faydamız olsun. Doğru mudur?
Önemli olan ha, köyümüze, milletimize faydamız olsun.
Teşekkür ederim eniştem. Hoşça kal.